Merhaba, ben Mehmet Sonat, Northernland İnşaat Firması Satış Müdürüyüm. Öncelikle RGY Invest'te size ülkemizle ve firmamızla ilgili bilgileri aktarmamıza vesile oldukları için çok teşekkür etmek isterim. Ben 12 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Şirketimiz de 2003 yılında kurulan bir şirket. Bugüne kadar İskele, Girne, Gazimağusa bölgelerinde ve Long Beach bölgelerinde yaklaşık 4000'e yakın konut inşa ettik. Bunların içerisinde müstakil villalar, site projeleri, apartman projeleri, yüksek katlı rezidanslar gibi çok farklı alanlarımız var, inşaatlarımız var. Ticari ünitelerimiz var. Asıl bizim iş alanımız inşaat. Fakat biz aslında bir şirketler grubuyuz. Kendi bünyemizde alt şirketlerimiz var. Şehir merkezinde bir otelimiz var. Grand Sapphire City Hotel. Büyük bir şehir otelidir. Onun yanında 200 araçlık bir kiralık araç firmamız var. Yine Mağusa'nın en büyüklerindeyiz bu sektörde. Şu anda inşaatı devam eden yaklaşık 4000 konutluk bir projemiz var. 2023 yılı hedeflerimizin içerisinde de yıl sonuna kadar farklı bölgelerde toplam 7000 adet yeni proje çıkma planımız var. Şu an yapımı devam eden inşaatlarımızın içerisinde en dikkat çekici olan Grand Sapphire Resort İskele Long Beach bölgesinde yaklaşık 2200 konuttan oluşan bir proje. Tamamının satışı tamamlanmıştır. Teslim tarihimiz şu anda ilk etapın teslimleri başladı. Diğer etapların da teslimi önümüzdeki yıl sonu ve 2026 yılındadır. Ve tabii ki Grand Sapphire'in devam projeleri de olacaktır. Bununla ilgili de müjdeyi ileride yine sizinle paylaşırız tüm detaylar olduğu zaman. Şu anda en popüler projemiz olan Casa del Mare, Kıbrıs'ın Girne Esentepe bölgesinde. O da çok ses getiren bir proje oldu. Şu anda bütün yoğunluğumuz o projede. 1006 konuttan oluşan yatay bir mimariye sahip İki kattan oluşan toplam 139 blok ve 18 adet lüks villadan oluşan bir proje. Denize sıfır bir proje. Ortadan yolun ayırdığı hem deniz tarafının hem dağ tarafının olduğu çok büyük bir proje. İddialıyız o projede de yine. Esentepe bölgesindeki ilk bir büyük projemiz. Daha önce 7 adet de villa yapmıştık bölgede. Onlar da bayağı ses getirmişti. Şimdi bu yıl için bizim en yeni projemiz olan Casa del Mare'nin satışları da çok iyi gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Bir aylık bir süreç oldu proje başlayalı ama biz satış rakamlarından gayet memnunuz. Neredeyse projenin 3'te 2'si tamamlandı satışı. Sadece tek bir uluslu değil, çok uluslu bir satış oldu. Yoğunluk olarak özellikle Türkiye, Orta Avrupa, Kuzey Kıbrıs yine çok farklı kitlelere satışlar yaptık. Bu da bizi memnun ediyor. Özellikle Türkiye'den alım yapan müşterilerimizin neden alım yaptığıyla ilgili biraz bilgi vermek isterim. Benim edindiğim izlenimler şu şekilde. Öncelikle bir döviz kazanç elde etmek isteyen kişiler döviz yatırım yapıyorlar. Çünkü bizim Kuzey Kıbrıs'ta kira getirisi olsun, mülkün değer artışı olsun, bunların hepsi döviz cinsinden. Bu da insanları biraz daha Kuzey Kıbrıs'a yatırım yapmaya yöneltiyor. Avrupalı müşterilerimiz de niye Kuzey Kıbrıs'ı seçiyor? Çünkü öncelikle 300 gün güneş var Kuzey Kıbrıs'ta. Doğası çok iyi. Güvenlik açısından neredeyse kriminal suç yok denecek kadar az. O yüzden insanlar biraz daha güvenli, biraz daha tatillerini huzurlu bir şekilde yapabilecekleri yerlere gidiyor. Aynı zamanda tabii ki gayrimenkul fiyatları da Avrupa'ya göre çok daha düşük durumda. Ama çok popüler bir bölge oldu artık Kuzey Kıbrıs. Her ne kadar tanınmamış bir ülke olsak da aslında gayrimenkul sektörünün de vasıtasıyla ülkemiz tanınmaya başlıyor. Biz yaklaşık 43 ülkeye satış yapan bir firmayız. 43 farklı ülkeye satış yapmış bir firmayız. Bu da bizi gayet mutlu ediyor. Gelen insanların kalitesi çok iyi. Tabii ki bu müşteri portföyümüzü de her geçen yıl geliştiriyoruz. Ama bizim sadık müşterilerimiz de var. Satışlarımızın neredeyse %30, %40'ı eski müşterilerimizdir. Bu da insanların bizim projelerimizde hem yaptıkları yatırımın karşılığını fazlasıyla almaları hem de bize olan güvenlerinden dolayı oluyor. Bizim için de yatırımcılarımızın mutlu olması, para kazanması, yaptıkları yatırımın karşılığını almaları bizim için çok önemli. 2023 yılı bizim için çok iyi başladı. Özellikle Casa del Mare projemizle satış rekorlarımızı da kırdık. Ve bunun katlanarak artacağını düşünüyoruz yeni projelerimizde. Son olarak tekrardan iş ortağımız RGY Invest'e bilgilerimizi firmamızla ve ülkemizle ilgili bilgileri sizlere paylaşmamıza vesile oldukları için ben tekrardan teşekkür etmek isterim.